Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta hangi kanalda sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçı bu akşam saat 19'da başlayacak. Yeni Malatya Stadyumunda oynanacak olan mücadelede hakem Halis Özkaya düdük çalacak. Mücadele beIN Sports 1 HD ekranlarından naklen yayınlanacak. Ücretli kanal beIN Sports HD 1'den naklen Yeni Malatyaspor Fenerbahçe mücadelesini takip edebilirsiniz. İki takıma da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.